Hepinize günaydın. Aslında çok da yeni uyanmış gibi durmuyorum ama bir yarım saat, bir saat oldu. Bugün birazcık vlog çekelim dedik. Size evde ne yaptığımızı gösterelim dedik. Şu an karşımda annem var. Ama ben açılışı kendimle yaptım. Yemek ister misin?
Günaydın.
Evet, arkadan sesi geldi. Şimdi orada. Ama sanırım bir dakika. <laughs> Evet, böyle daha iyi gibi.
Görebiliyor musun?
Ama ayıp ediyorsun, görebiliyor musun falan. Tamam, göstereceğim, birazcık büyük olabilir.
Günaydın. Kapım açıldı.
Merhaba. Bakayım. Hayır.
Sanki dış kapının sesi geldi gibi. Şunların üzerini örteyim de.
Şimdi.
Arkadaşlar dün kızılcık aldım. Kızılcığı severim. Ve böğürtlen aldım. Pek tadı yok ama senede bir iki defa yemek gerekiyor.
Ekşi.
Ve şimdi üzerini örtmeye çalışıyorum. Yıkadım, bu şekilde yesinler açıkta değil.
Peki neden üstünü örttüğünü açıkla.
Neden üstünü örtüyorum? Çünkü paşanın kafesini temizleyeceğim. Paşayı dışarı çıkarmak zorundayım. Paşayı mutfakta bıraktığımı düşün artık. Şimdi paşanın saldıracağı her şeyi kapatıyorum çaresiz bir şekilde.
Çıkarayım mı ben?
Neyi? Paşayı mı?
Paşayı, evet. Dur bir bakabilir miyiz ya?
Sen orada dur, karşılaşın. Çok pis kafesi.
Çok şişko. <laughs> Bak, hop.
Hı, gördün mü?
Bak bak bak.
Kafesi dışarıda temizleyip getirmem lazım.
Paşa. Bir aydınlanma yaşayamadık, kuş hepimiz yukarıda olunca.
Oldu. Bana gelme, bana gelme.
Biz gidiyoruz, gelme.
Sen de mi geliyorsun?
Evet.
Paşayı kaçırma.
Paşa seni kaçırmamam gerekiyormuş. Paşayı kaçırmadım, rica ederim.
Arkadaşlar, paşanın kafesi çok pis. Bu hafta temizleyemedim. Üstünden bir hafta geçince bu hale alıyor. O yüzden de...
Ya da paşa pistir, ne dersin?
He?
Ya da paşa pistir, ne dersin?
Paşa pis, orası garanti. Çünkü çok fazla yiyor.
Doğru. Bir bakabilir miyiz kafesin içine ya?
Bakmasaydın daha iyiydi.
Olsun.
Çok pis durumda.
Zaten gözükmüyor. Ya da ben göremiyorum.
Bir haftada o hale alıyor yani, düşün artık. Bir haftada. Uçuşan tüylere bak.
<laughs> Peki benim hiçbir şey görememem.
Göremiyor musun cidden?
Evet.
Bak rüzgar da nasıl uçuşuyor.
Öyle değil. Ben kendim falan <laughs> kameraya hiçbir şey göremiyorum.
Kuş bakmanın da sorunları var. Her hayvanın kendine has bir sorumluluğu var.
Ve bizde hepsi var.
Evet.
Derdimiz ne acaba?
Bilmiyorum ki, her türlü hayvanı alıyoruz. Niye böyleyiz bilmiyorum. Ah, bir tanesi de orada.
Arkadaşlar. Kaplumbağa bulmuştuk. Kocaman.
Onu da aldık, koşarak eve getiriyor. Düşünün artık.
Ama anne sıkışmıştı.
Ama annesi yok. Her şeye bakıp bir de kaplumbağaya mı bakacağız?
Ama oraya sıkışmıştı o.
Tamam, kurtardık işte, özgürlüğünü verdik.
Hayvan benden resmen kurtulduğuna sevindi. <laughs> Boyutu ne kadardı?
Bayağı büyüktü o.
Şey ya, kolunuzun yarısı kadar falan vardı bayağı. O ne? Bir dakika lütfen, ona bir bakmak istiyoruz.
Tabii ki.
Bak. Bizim kuşumuz normal değil.
Bizim kuşumuz fazlasıyla obur.
Ve doymuyor asla. O yüzden anca bu doyuruyor.
Bu akıllı yemek. En azından kabuğuyla yemi ayırabiliyor. Dökül.
En azından paşanın ona zahmet etmesine gerek yok ve daha çok kilo alıyor.
O kadar dolu ki altı dökülmüyor, çıkmıyor.
Kafesinin yarısı.
Ben bir hafta olmadı biliyor musun bunu dolduralı?
<laughs> Yiyor ya, gerçekten çok yiyor. Ama bakınca paşanın bünyesi biraz da ona şey. Birazcık jumbo kırması olduğu için.
Evet, cinsinden dolayı da biraz fazla büyük paşa arkadaşlar. Cinsini soruyorsunuz ya, paşa jumbo kırması. Yani tam bir jumbo değil ama kırma.
Yani tam tosuncuk değil ama tosun.
Yani anne babasından birisi jumboymuş. Sanırım anne jumboymuş.
Bilmiyorum, o kadar <laughs> kuş bilgim yok.
Allah'ım ya Rabbim Allah'ım.
<laughs> Kuşumuz çok pis ya. Bak kızıyordun bana odan çok kirli diye. Demek ki.
Paşa da size benziyor.
Allah razı olsun anne ya. Çok teşekkür ederim. Ben de diyecek sanıyorum ki çocuğum daha temiz. Hiç der mi? Allah razı olsun ya. Ne yapıyorsun?
Hortumun içindeki sıcak suyla ıslıyorum pisliğini. Diyecek ki arkadaşlar,
Hı.
çekil geriye.
Çekildim.
Gazete kullan veya ki kağıt ser altına abla.
Ama
Arkadaşlar hepsini denedik.
<laughs> zamanında.
Hepsini denedik. Paşa hepsini yiyor. Her şekilde yiyor yani. Mecburen bu şekilde kullanıyoruz. Yıkıyoruz. Yoksa başka çözümü yok. Şu, bak taşı iyi dayanmış. Söyle yiyememiş.
Ben uzun zaman önce taktım o taşı.
Nasıl yiyememiş? Normalde bir gecede indirir bu gaga taşını paşa.
Bilmem, belki dikkatini çekmemiştir.
Papağan taşı aldık, o bile dayanmadı. Düşünün artık.
Paşa nedense taş bir şeyler kemirmek olduğu zaman konusu çok hırslı. Garip bir şekilde.
Evet. Bize sinirlendiği zaman taşı kemiriyor.
<laughs> Hiçbir şey yapmasak da sinirli paşa.
Evet.
Bakın. Kafesi çok tatlı. Ben seçtim.
Gölgeye çekeyim, yandım.
<laughs>
Az kapıyı açayım. Bu şekilde mecburen yıkıyorum. Bit olmasın diye. Arada ilaç sıkıyorum paşaya ama öyle çok fazla ilaç kullanmıyoruz arkadaşlar. Bit ilacı. Fısfısları var ya hani. Biz öyle bir şey kullanmıyoruz. Hazır fısfıs kullanmıyoruz. Bir kuşçumuz, bir tanıdığımız paşa için ilaç hazırladı. Bitlenmesin diye.
Ama paşa gene kaşınıyor.
Daha doğrusu bundan önceki kuşumuz için hazırlamıştı. O ilaç bayağı bir etkili. 1-2 yıldır onu kullanıyorum.
Paşa bitlenmiyor. Bir de kafesini temizlemek gerekiyor. Bakmayın bugün çok pis ama biraz temizliğini ihmal ettik, o yüzden pis. Normalde bu kadar pis olmuyor.
Pis olsa bile bizim suçumuz değil, paşa pis. Yanlış mı? Doğru.
Ne yapsın hayvan?
Ne yapsın?
Burası onun evi. Bütün gün içinde.
Evet, evini en çok dağıtan şey o.
Bütün gün içinde ne yapsın yani?
Şu an topları falan şeyi dışarıda ya şunları. Çok sinirli içeride.
İçeride sesi geliyor. Bunlar oyuncakları. Bize sinirlendiği zaman bunu deli gibi kafesin dibine vuruyor. Bunu biliyorsunuz, paşanın meşhur kaykayı. Buna kimseyi dokundurmuyor. O yüzden kafesinin içinde duruyor. Kaç yıl oldu bak, görüyor musun?
Sorun şu ki paşanın oyuncak sevmesi.
Evet, kafes tertemiz oldu. Bu şekilde yıkandığı zaman bit falan olmaz arkadaşlar.
Neden?
Hı?
Farkı ne ki?
Bitin yaşayacağı alan kalmaz yıkadığın zaman. Yani kuş bitini.
Ha.
Hı.
Ama ben hala paşanın bitli olduğunu düşünüyorum. Temizledin mi?
Evet, temizledim. Yani temizleyebildiğim kadar temizledim. Yine su kalmasın.
Şu gördüğünüz şey ayna. Paşa onun önüne oturuyor.
Koca göbeğiyle sığarsa.
<laughs> Tabii o da var, sığmıyor. Ben zamanında paşanın evini güzelce dizmiştim. Sonra dağıldı hep.
Ya şimdi paşanın evini düzgünce dizmek önemli değil. Paşanın içinde rahat edebilmesi önemli.
E tamam, öyle yapmıştım işte.
Paşanın cüsse büyük olduğu için maalesef
<laughs> Paşa'ya şişko dedin.
içinde rahat etmesi önemli.
<laughs> Arkas. Doğrudur.
Bu yemlik çok iyi ama işte kullanışı biraz sıkıntı.
Neden? Büyüklüğünden mi?
Takıp çıkarması.
Ha. Gördüğünüz üzere yemlik küçük bir şey değil yani. Annemin elinden büyük.
Evet.
Paşa doymuyor. Yapacak bir şey yok.
Çatısını söküyorum. Bu arada paşanın kafesinin değişmesi lazım. Çünkü kırıldı arkadaşlar.
Çatısı kırıldı.
Paşa'ya yeni bir kafes alabiliriz yakında.
Evet.
Tombul paşama. Daha büyük bir kafes de olabilir aslında ama gofret yüzünden.
Hani şeyler var ya, büyük gri papağan kafesleri.
Heh. Hı hı.
Hani onlar içinde tahtalarda geziniyor diye. Aslında onlardan bir tane alsak paşa zaten çok çıkan bir kuş değil. Kendi isteğiyle geri giriyor çıktığında.
Ya işte çıkaramıyoruz ki garibi.
Ha?
Gofret yüzünden.
Ha işte o yüzden diyorum ya, büyük bir gri kafes alalım.
Hatta
İçinde alanı çok olsun, top koşturur içinde.
olabilir. Arkadaşlar gofretle çok fazla paşayı yalnız bırakmayalım. Çünkü gofret artık ayağını sokup kapıyı açabiliyor. Mutfağın kapısını açarsa paşanın vay haline. Hadi paşayı içeri sokalım.
<laughs> Kafasının üstüne kondu direkt.
Oğlum kafesini mi özledin sen? Ha? Gel gir hadi. Açtım.
Paşa.
Hadi.
Ellemedik bir şeylerini, korkma. <laughs> Anne gelişe bak. Ellemedik kafesini. Ellemedik. Ellemedik. Gel. <laughs> Anne. Git hadi gir içine.
Suyun da burada. Çoğu arkadaş yazıyor. Paşa'ya nasıl bakıyorsunuz, nasıl eğitiyorsunuz? Arkadaşlar hiçbir şey yapmıyoruz. Paşa'ya normal kuş gibi bakıyoruz diğer kuşlara nasıl bakılırsa.
Biz paşayı seviyoruz o yüzden.
Evet, sevgi gerekiyor.
Bak.
Sevdiğiniz zaman, ilgilendiğiniz zaman eğitiliyorlar zaten kolaylıkla.
Gel. Hop.
Bakımı da kuşları ceryanda bırakmayın.
Evet, hastalanıyorlar.
Ceryan. Ceryan hasta diyor. Bu kuşlar çok narin. Dışarı çıkarmayın. Dışarı çıkardığınızda bir içeri bir dışarı. <laughs> Bir içeri bir dışarı çıktığı zaman hastalanıyorlar, dayanamıyorlar. Hani sürekli dışarıda olsalar ona göre alışırlar. Sürekli içerideler. O yüzden ona göre alışıyorlar. Kuşumu gezdireyim, tasma takayım yapmayın. Ceryanda kalıyorlar, ölüyorlar. Ömürleri kısa oluyor. Çünkü daha öncesinde biz bir tanesine 13 yıl baktık biliyorsunuz hatırlayanlar. Çok uzun yaşadı. Sadece yaşlandığı için öldü. Paşa da 4 yıl geçti diye düşünüyorum. Instagram'dan ilk aldığım günleri görebilirsiniz arkadaşlar.
Geçti gibi.
Sevmek gerekiyor, ilgilenmek, kuşunuzun düşündüğünü, durgun durduğunu fark ettiğiniz zaman kuşunuz bilin ki hasta ya da küskündür.
Seni dinliyor.
İlgilenin. Benim yakışıklı oğlum, bir tanem. Sen çok tatlısın, sen bir tanesin. Gel buraya. Gel.
Git hadi yürü.
Gel.
İçeri koyacağız. Gıcık.
<laughs> Sensin gıcık. <laughs> İşine gelmedi çünkü içeri tıkacağımı biliyor arkadaşlar.
Çünkü gofretin her an buraya girme olasılığı var ve her an gözümüzün önünde olmuyor paşa ve tutamıyoruz.
Yani bir kedi ve kuşu bir arada tutmak zor oluyor. Bizim kedimiz maalesef biraz hırçın.
Cücük.
Evet, Paşa'nın dediği gibi gıcık. O yüzden Paşa'nın güvenliği önemli. O yüzden de buraya taktık Paşa'yı. Yoksa burada hiç hoş olmuyor da.
Nereye gidiyor?
Yapabilecek başka bir şey de yok.
Nereye? Tutacağım sanıyor, o yüzden kaçıyor.
Evet.
Hadi git artık evine. Yürü.
Hadi gel.
Kış kış.
Bana değil, kafesine girmen gerekiyor. Bak gofret ayağını şuradan sokuyor, giriyor içeri. Biz yokken yersin.
<laughs> Ne güzel tarif ediyorsun kuşa.
Duydun mu? Niye anlamıyor mu dediğimi?
Doğru.
Anlıyor dediğimi. Anlıyorsun değil mi annem? Değil mi oğlum?
Niye ben gıcık oluyorum ya? Sen niye hep bana gıcık diyorsun? Hiçbir şey yapmadım ki.
Çağır çağır. Özlemiş seni.
Aşkım, bir tanem terledi. Gel.
Bak kanatlarını açıyor, sıcakladı.
O biraz da sürekli kafeste kaldığı için arkadaşlar yağlanıyor.
Yağlandı.
Yağlandığı zaman da kuşlar ölüyor. Sadece kuşları iyi beslemek yetmiyor.
Tamam. Tamam aşkım aşkım.
Bakmak, ilgilenmek gerekiyor. Bu arada biz paşaya normal yemin dışında her şeyi veriyoruz. Domates hariç, kırmızı biber hariç.
Domates zarar.
Onun dışında yeşillik, maydanoz, şu bu hiçbir şey olmuyor. Bazı arkadaşlar yazıyor da hani maydanoz kuşları öldürür diye. Arkadaşlar ben diğer kuşuma da verdim, buna da verdim. Hiç maydanozun zarar verdiğini görmedim. Tabii çok aşırı yeşillik verirseniz mideleri bozuluyor.
Ben niye bu kuşun arkasını temizliyorum?
Onun dışında hiçbir şey olmuyor. Özellikle yumurtayı falan çok seviyorlar. Haşlanmış yumurtayı verebilirsiniz.
Bak bir şeyler toplamaya başladı tavuk.
Yaramazlık peşinde şu an. Ne? Ne var? Heh, ne oldu?
Bakıyor sen bir şey.
Niye sinirleniyorsun gene? Hayırdır? Burayı batıran sensin. Benim sinirlenmem gerekiyor. Ha? Niye batırdın burayı? Sensin gıcık. İşine gelmeyince lafı sokuyorsun hemen değil mi?
Çak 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 çak.
Burayı niye kirlettin? Paşa, burayı neden kirlettin? Konuş konuş, cevap ver hadi. Cevap ver.
Cevap olmayınca kaçıyor.
Bacaksız. İşine gelmedi bakın. Gitti, hemen gitti.
Aşkım. Bir tanem. Armuta benziyorsun. Bunu seviyor işte bu armut. Kokuyor ya.
Evet, civciv gibi kokuyor.
Tavuk kümesi gibi kokuyor.
<laughs> Paşa ne dedi sana?
Lütfen paşayı yıkayabilir miyiz?
Paşa ne dedi oğlum sana?
Çok pis kokuyorsun. Ve banyo yapmayı kesinlikle bilmiyorsun. Teşekkür ederim. Ne olur paşayı yıkayabilir miyiz?
Hayır, yıkayamayız. Kuşları yıkamak, kedileri yıkamak, köpekleri sık sık yıkamak tüylerinde hastalık yapıyor. Bunu iyice araştırdım arkadaşlar.
Peki benim çapkınım niye seviyordu banyo yapıp yatmayı?
O ayrıydı. O kanatlarından dolayı sıkıntıdaydı ama paşa kendi banyosunu yapabiliyor. Paşayı yıkamamıza gerek yok.
Paşa pis döküyor.
Biraz su verdiğiniz zaman, çeşmeyi de açtığınız zaman o zaten banyosunu yapıyor kendi. Değil mi? Yakışıklı.
Yakışıklı mı?
Yakışıklı.
Paşa.
Çok yakışıklı.
Bak. Göbeğin olduğu için oluyor bunlar, biliyor musun? Zayıflaman lazım. Şişkosun. Ya. Ya diyet ya spor, seç birini.
Ne diyor oğlum sana? Ne diyor annem sana?
Ya göbeğinden ödün vereceksin yani. Başka çaren yok.
Bu arada ya Süheyla'yı ya da Paşa'yı sisliyor arkadaşlar.
Tamam gel yan yana duralım hadi. Gel aşkım. Kaçma kaçma gel. Aman.
Gitti.
Hiç sevmiyor bunu. Su açayım mı sana?
Neyse, güne devam edelim. Akas gel oğlum, mamanı verelim hadi. Gel. Gel.
Kuş.
Koş.
Kuşa bak.
Benden önce gitti.
Mamayı duyunca bir de görünce durmuyor. Direkt evinin olduğu yere gidiyor.
Şimdi geri dönüp gelecek çünkü kuru mama vereceğim.
Ha?
Şimdi geri dönüp kaçacak, kuru mama verecek.
<laughs>
Oo, daha akşamki mamayı yememiş.
Yememiş mi?
Duruyor. Niye yemedin mamanı? Pasaklı. He? Mamayı niye yemedin mamayı? Mamayı niye yemedin mamayı ha? Çılgın. Hadi gel. Domatesleri toplayalım.
Madem mamam var. Ayağıma takılacak bir gün düşeceğiz ikimiz bir. Bugün domates toplama görevi benim dışımda.
Evet. Bugün domatesleri ben toplayacağım. Biberlerimiz de toplanacak.
Çok mutluyum şu an biliyor musun?
Neden?
Çünkü ben toplamayacağım.
O kadar mı zordu domates toplamak?
Zor değil. Arasında örümcek var.
Olabilir.
Bu arada arkadaki örümceği göstermek ister misin?
Hadi gösterelim.
Umarım yaşıyordur.
Kaçmadıysa arkadaşlar size örümcek değil de börü göstereceğim.
Aynı şey.
Örümcek örümcektir. Börü farklıdır.
İkisi de ürkütücü, tamam mı?
Gel.
Ne oluyor?
Arka. Bu arada bayağı bir genişlediyor giderekten ağı.
Bence sen çekmelisin çünkü ben göremiyorum. <laughs>
Arkadaşlar bakın ağasını görüyor musunuz?
Yaklaşma. Nerede olduğunu bilmiyoruz.
Korkma. Şu an şurada göstereceğim, bir saniye size göstermeye çalışacağım. Bakın burada.
Delik mi yapmış orada kendine?
Bu normal örümcek değil arkadaşlar. Börü dediğimiz bir tür böcek. Aslında öldürmek istemedim.
Ya yavrularsa?
Büyük ihtimalle yavrulacak oraya kurduğu şeyden de. Yani bize bir zararı yoktu şu an için. Öldürmek istemedim ama bir taraftan da aklıma geliyor arkası falan sokar mı diye.
Olabilir.
Gerçi bu hemen hemen 10 gündür burada. Arkası buraya yaklaşmamış. Belli ki onun tehlikeli olduğunu biliyor. Değil mi oğlum? Sakın yaklaşma.
Ya da aklına gelmemiş oraya girmek.
Yok sanmıyorum. Oralara giriyor çünkü Guinness'in yanına gitmek için. Gitmediğine göre.
Ya zarar vermek değil de onu alıp aslında parka falan bıraksak.
O çok hızlı hareket ediyor. Onu yani oradan almak çok sıkıntı. O yüzden dokunmadım.
Canım tehlikede.
Yaklaşmasın olur biter.
Aha! Eve girse ne yapacağız?
<laughs> Girmez de şey var, tel var evde. Pencerelerde. Neyse hadi şu domatesleri toplayalım.
Taşınmaya karar verdim. Başladı domates merasimi.
Uzun süredir bunu bekliyordum. Bu yere düşen dalın ki olgunlaşsın alayım diye. Arkadaşlar buradaki olgunlaşmış aldım o yüzden de. Bu dalı keseceğim yerden. Bu sene domateslerimden istediğim şeyi alamadım. Çünkü çok fazla büyüdüler. Yerim de dar olduğu için istediğim gibi bir verim alamadım açıkçası.
Çerilerden aldık gibi.
Bize yetiyor ama. Yetiyor Allah'a şükür.
Çerilerden aldık gibi bence.
Evet. Şey oldu ya, çok çabuk sarardı kökleri.
Şu an koluma inatla konan bir sinek var.
Bu arada arkadaşlar bunlar pembe domates.
Baktığın zaman gözükmüyor. Hı. Yani bakabilir miyim?
2 gün durdukları zaman böyle olgunlaşıyorlar. Pamuk gibi oluyorlar. Vakti geçmeden alıyorum ben de.
<laughs> Arkası su içiyor, yoruldu.
Bak alttakileri görüyor musun?
Bakayım.
Kökleri falan da kurumuş çoğunun.
<laughs>
Bir de içlerde var ya, elimin sığabileceği ama gözümün böyle zor görüyor.
Dur Arkas.
Onlara da <laughs> uzandı.
Arkas yüzünden çekemiyorum. Beni ittiriyor.
Arkas dokunma oğlum. Dokunma oğlum.
<laughs> Çerileri toplayacak mısın bugün, sadece büyükler mi?
Yok, çerileri sonra toplayacağım.
Tamam.
Sadece büyükleri alıyorum. Çerileri sonra toplayacağım.
Hayır.
Evet.
Anne onlar arkada ya. Orada böcük vardı. <laughs> Of.
Şimdi toplama zaten çerileri. Gölge düştüğü zaman toplarsın.
Yaşasın. Ne yapıyorsun?
Nektarinin uçlarındakiler olmuş da uzanabilir miyim diye bakıyorum ama uzanılmıyor.
Yani biraz sanki fazla uçta gibi.
Baksana oradakiler beyaz beyaz olmuş. Normalde bu zaten beyaz oluyor. Ay gözüme sinek kaçtı.
Evet, yüzünüzü yukarı doğru kaldırmayın bir ağacın altındaysanız.
Uçlardakiler olmuş. Buradakiler de olmaya başlamış. Bu beyaz nektari.
Şimdi nasıl yanına ineceğim ben? Hoppa.
Bakın arkadaşlar. Bu beyazlaşıyor, olgunlaşıyor. Daha önce de göstermiştim. Uç kısımdakiler güneşi daha çok alan yerler olgunlaşmış ama
Hı.
alınmıyorlar yüksek olduğu için.
Çünkü biz bu ağacı çok yanlış bir yere diktik.
Bu ağacın 3. yılı. Suyu aldığı zaman, yerini sevdiği zaman çok rahat büyüyor arkadaşlar. 2-3 yılda.
Bir ara bu meyveleri toplamamız lazım anne.
Aynen bir ağacın bence 4 yılda tamam. Şunları da temizlemek lazım. Baksana.
<laughs> Güllerin.
Evet, güllerim.
Bak. Çok güzeller.
Böyle eskiyenleri alıyoruz ki yerine yenileri çıksın diye. Onlar da temizlenecek. Çünkü yenilerini açmıyor temizlemeyince. Bu dalı bak göster. Bu dalı arkadaşlar şu 5 yaprağa kadar kesebilirsiniz. Şu 3 yaprak burada ya. Bu önemli değil. Şu 5 yaprağa kadar keserseniz ağaç yorulmamış olur. Gül ağacı.
Hı hı.
Ağaç demeyelim de işte gül yorulmamış olur ve daha çok açar. Şu dalı mesela 5'e kadar kesmemiz lazım. Ki yenisini açabilsin. Bu şekilde yaz boyu açıyor. Yoksa temizlemeseniz 1-2 defa anca açıyor.
Şu an çok gerginim.
Neden?
<laughs>
Göremiyor musun?
Nasıl çıkacağım? Görememe değil, böcekler var burada.
Gel peşimden.
Bu benim. Bunu ben seviyorum.
Evet, onu diktiğimizde küçücüktü. Çok hızlı büyüdü.
Ağaç gibi artık.
Evet. Geçen yıl diktik onu, saksısını değiştirdik. Geçen yıl diktik demeyelim de geçen yıl saksısını değiştirdim. Hatırlarsanız bunu Nurettin'e almıştım. Aldığımda şu kadarcık sadece bir tanecik daldı. Bu hale aldı. Dışarı atınca güneş onu tamamen büyüttü. Ama onun yeniden saksısını değiştirmemiz gerekiyor bence.
Lütfen değiştirelim. Ben onu çok seviyorum ya.
Kötü tarafı hiç açmaması. Sadece güneşi gördükçe pembeleşiyor.
Olsun, bence çok güzel.
Tamam. Değiştireyim o zaman.
Olur.
Bunun saksısını değiştirmek de çok zor oluyor. Aa bak arada ne var? Bak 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 Süheyla.
Ne? Ne o?
Boynuzlu kelebek.
Çek parmağını.
Görebildin mi?
Şu mu?
Evet.
Bu mu?
Nasıl kamufle olmuş gördün mü arada?
O ne?
Boynuzlu kelebek.
Ben sanırım yanlışlıkla kameranın ayarını bozdum.
Hı?
Ha?
Gel buraya. Oy. Öyle bir yatış mı olur?
<laughs> Böyle bir yatış şekli yok ya. Gofret bu nedir? Ha? Bu ne biçim bir şekildir? Ey sana diyorum. Ne yapıyorsun? He? İyi misin?
Adamın keyfi yerinde ya.
Evet. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar dışarıda hava çok sıcak. Şimdi herkes içeride. Birisi burada telefon elinde.
Bugün değilmiş kursum.
Birisi burada.
Ya!
Birisi burada.
Ben <laughs> mesaj attım öğretmenime ama.
Sil. Birisi de burada.
Ya gerçekten sıkıldım artık ya.
Evet. Sıcak yüzünden dışarı çıkamayan ailem <laughs> şu an bunu aldılar.
Yeter.
Çok ağır ya.
Gofrete sataşıyorlar.
Gel kanka. Ne oldu?
Ben niye bunu getirdim?
Nasıl gidiyor? Hı.
Ne kadar şikayetçi bir şey ya.
Farkında mısınız? Kedi de sıcak yüzünden kimseyi istemiyor. Kendini nerede soğuk yerler varsa oraya atıyor.
Oldu, ısırayım lan.
Bak.
Nurettin, sıcaksın sen, o yüzden kaçıyor senden.
Ha. İstemiyorum gel.
Ama bak fark ettiysen o ne kadar ısırsa da öpse de bir şey demiyor.
Hadi git.
Biz yapak bizi cırmıklıyor.
Ona alışkın ama o öyle sevdiği için alışık ona.
Bak. Köpüş.
Uyumayın hayvana ya. Bakın şimdi durun. Takip edeceğim nereye devrilecek.
Olduğu yere.
Bakın. Kedi böyle. Sıcak yüzünden böyle.
En azından bu sefer yavaştı.
Kendini bulduğu yere atıyor. Süheyla haklı, bu defa yavaş bıraktı kendini.
O topa da dayanamaz gelir ama sıcak yüzünden kalkabileceğini sanmıyorum.
Gofret bir çabalasaydı. Bilirsin kedisi köpeği attığım şeyi geri getirir, benimkine bak.
Koş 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 koş.
Bak şimdi. Bak. Gidecek de, alacak da, gelecek de.
Koş la koş la. Kaldır kışını la.
Şimdi onun yanına devrilecek, iyi izleyin.
Bak.
Bak ya yanına ya birazcık gerisine.
Bak. Bak.
Hoppa.
<laughs> Arkadaşlar, kediyi kısırlaştırdıktan sonra kedi böyle oldu.
Ama oyun oynamakla alakası yok. Bozuldu.
Ya ondan oldu ya da büyüdüğü için oldu. Kedi sakinleşti. Ama bence sıcaktan ya. Sıcak yüzünden kedi böyle.
Bak. Hiç umurunda değil.
Sıcak hepsini etkiliyor. Arkası etkiliyor. Gofreti, bizi, paşayı.
Arka soğuk yerlerde yatıyor.
Bir arkamdan suyuyor.
Ha?
Bir arkamdan suyu kulaklar çınlıyor.
<laughs>
Kedi.
Kedinin hiçbir şey umurunda değil. Bak. Bak.
Pişi pişi pişi. Pişi pişi çekil. Pişi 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 peketi. Peketi. Peketi.
Harbi hiçbir şey demiyor. O kadar alışmış ki kurtulamayacağını biliyor ki nerede.
Peketi. Ne diyorlar lan?
Aa, ilk defa sırtı kapalı kapatacaktım. Elini uzatıp.
Bizi kıskanıyorlar biliyor musun?
Neyinizi?
Oh oh. Hmm. Ne çılgın ya şunlar şunlar.
Hayvan sevgisi işte.
Onun pis kulaklarını mı öptün?
Bizim aile bütün hayvanları seviyor arkadaşlar. Bütün hepsini.
Ne oldu? Ne oldu?
Ben ikisini sevmiyorum.
Topunu mu aldılar? Gözüne çapak gelmiş. Alayım mı bir?
Kedi.
Kendi gözündeki çapağı temizlemiyor daha. Kedi diyor ki çapak gelmiş alayım mı?